Efendim Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Kuveyt Türk Yatırım Araştırma Direktörü Kutay Gözgör bizlerle birlikte. Kutay merhaba, hoş geldin yayına.
Merhaba Şafak Hanım, hoş buldum. Teşekkürler.
Haftanın ikinci işlem günündeyiz. Geride bıraktığımız hafta oldukça yoğun bir haftaydı. Enflasyon raporu sunumunu aldık. Bugün S&P'nin Türkiye konferansı var, yakından takip edeceğimiz. Yılın da artık sonuna az bir süre kaldı. Acaba bundan sonraki süreçte piyasada ne katalizör etki yaratabilir? Şu andaki fiyatlamayı nasıl değerlendiriyorsun? 11.000 önemli bir direnç oldu ve yine 11.000'in altında kapanış aldık.
Evet. Aslında sizin söylediğiniz gibi çoğu bilgiyi piyasa hemen hemen aldığını söyleyebiliriz. Özellikle takip ettiğimiz en önemli şeylerden biri Merkez Bankası'nın geleceğe yönelik bir para politikası yönelik mesajlar verecek miydi? Faiz indirim süreci ne olacak? Aslında biraz onunla da ilgili beklentilerimizi netleştirdiğini söyleyebiliriz son enflasyon raporuyla birlikte. Daha öncesinde de zaten beklentimiz Aralık ayında bir 150 baz puanlık faiz indirimi yönündeydi. Tabii ki açıklanacak enflasyon rakamı önemli. 3 Aralık günü bir enflasyon rakamı alacağız ama beklentimiz o kısımda bir faiz indirimi olabileceği yönünde. Şu an tabii ki veriye bağlı olaraktan diyelim 100-150 baz puan ama 150 baz puan olma ihtimali daha yüksek. Ve piyasada bunu artık en sonuna doğru bir yavaş yavaş tekrardan bir fiyatlamaya geçmesini bekleyebiliriz. Ayrıca size söylediğiniz gibi S&P olsun veya makroekonomik veriler olsun onları takip ediyoruz ve iş günü olarak da çok fazla bir iş günümüzde kalmadı. Artık belli bir bant aralığında, belli bir seviyeler içerisinde endeks hareketini sürdürecek gibi gözüküyor bundan sonraki süreçte ama daha da ileriye yönelik bir beklenti oluşturacaksak yine ana hikayemiz Merkez Bankası'nın atacağı adımlar olacağını söyleyebilirim.
Peki, şimdi BIST 100 Endeks'in teknik grafiği üzerinden gidelim anlatmaya. Cemil'den de destek isteyeceğim ben ekran noktasında da. Borsa İstanbul 100 Endeksindeki 11.100 seviyesinde orada zaten sen de iki defa nokta attığı yeri de işaretlemişsin.
Evet.
11.158'de 24 Ekim'de görmüş olduğu en yüksek seviyeydi ki oradan da zaten dönüşü gördük. 11.100 bölgesinde oldukça zorlanıyor. Şimdi buradan çıkabilmesi için ne gerekli teknik açıdan ve temel açıdan da ne duyması gerekir piyasanın?
Evet. Aslında temel açıdan bilanço dönemini geride bıraktık. Kısaca bilanço döneminde özetlemek gerekirse özellikle ikinci çeyrek itibariyle zaten çeyreksel bazda en kötüsünün geride kalabileceğine yönelik bir beklentimiz vardı. Aslında üçüncü çeyrek biraz bunu teyit ettiğini söyleyebiliriz. Bazı şirketlerin marj anlamında tabii ki bunu söylüyoruz. Marj anlamında en kötüsünün geride kalıp nispeten toparlanmaya doğru geçtiği bir bilanço dönemini geride bıraktık. Bazı sektörlerin ayrışmasını bekleyebiliyorduk. Dün itibariyle örneğin BİMAŞ'ı aldık. Perakende sektörü bunlardan biriydi. Yine BİMAŞ'a geldiğinde değerlendiririz. Ayrıyeten savunma sanayi tarafının reel getiri elde ettiğini gördük. Sağlık tarafının, sağlık sektörü tarafının reel getiri elde ettiğini gördük ama tabii ki en önemli faktörlerden biri bankacılık endeksindeki görünümde. Oradaki birazcık oynaklık fazla olunca ve ağırlığı da yüksek olduğundan dolayı endeksteki yükselişler çok da kalıcı olmuş gibi gözükmüyor. Teknik anlamda aslında şurada gözüken bir yatay bir bölgemiz var. Şu aralık, şu kısım. Yani şu an bu yatay bölgenin ne tarafa doğru kırılacağına bakacağız. Çünkü bir süredir sıkışan bir endeks var.
11.100 seviyesini buradan görebiliyoruz. 3 defa test eden bir BIST 100 endeksi var ve bu testi yukarı yönü gerçekleştirmesine rağmen geçemedi ve kapanış tarafı da şu an itibariyle aşağı yönü, yani 10.800 bölgesine daha yakın yerlerde olduğunu görüyoruz. Eğer bu aralık, yani burada çok net bir sıkışma, bu yatay formasyon dediğimiz bir görüntü, bu yatay hareketin aşağı yönü kırıldığını görürsek aradaki fark kadar, yani 10.800, 11.100 yanlış, hemen hemen 300 puanlık bir fark var. Bu sefer 10.500'e doğru bir geri çekilmeyi gündeme getirebilir. Aksi durumda ise eğer bu yatay bandın yukarı yönlü kırıldığını veya bu bant aralığında piyasa trade etmek isterse o zaman yukarı yönlü bir kırılmada da 11.400-11.500 seviyelerini takip edeceğiz. Endekse yatay ama orta vadede yukarı yönlü trend devam ediyor ama kısa vadede yatay görüntümüzün sürdüğünü söyleyebilirim. Bu yatay görüntünün birazcık ne tarafa doğru kırılacağı, ne tarafa doğru evrimleşeceği birazcık önemli olacak gibi duruyor.
Peki takip edeceğiz. Az önce BİM'den söz ettim. BİM'in finansalları geldi. Ve teknik grafiğini de ekrana getireceğiz şimdi. BİM dün günü 546 liradan kapattı. %1.80'lik bir geri çekilme söz konusuydu. Ama son dönemde bir kanal hareketini takip ediyoruz ve yükselen kanal hareketinin de kanalına yaklaşık 4 defa temasta bulunmuş.
Evet.
Acaba finansalların ardından hem tabii nasıl bir açılış olacak ve burada bir temas daha bekler misin? 546'dan günü sonlandırdı BİM.
Bilançosuna bakıldığında pozitif bir açılış bekleyebiliriz. Bizim de beklentilerimizin üzerinde bir bilançoyla karşılaştık. Hem FAVÖK marjı tarafında tabii net kârda biraz baskı var ama net kârdaki baskılanmanın biraz sebebi vergiden kaynaklı olduğunu, vergi giderleri kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz ama FAVÖK marjı tarafında bir toparlanma var. Hasılat tarafı beklentimiz yukarı yönlü revize ettik. Aynı zamanda net borç bölü FAVÖK tarafında da aşağı yönlü hareket devam ediyor. Yani hemen hemen nispeten diyelim perakende sektörü içerisinde, çünkü enflasyon muhasebesinden ciddi anlamda etkileniyordu. Marjları çok ciddi şekilde düşmüştü ama o toparlanma sinyallerini yavaş yavaş aldık perakende sektörü tarafında ve hasılat beklentimizi ve ileriye dönük modelimizi de revize etmemizle birlikte hedef fiyatımızı yukarı yönlü revize ettik. 810 civarlarında bir yukarı yönlü hedefimizde revizyon gerçekleştirdik. Gün içerisinde zaten onu da paylaşıyor olacağız. Tamamen aslında hem hasılat beklentisi hem de FAVÖK beklentisinin üzerinde açıklanmasından kaynaklı ve borçluk tarafı da iyi gözüküyor. Tabii ki biraz geride kalan bu arada hisse senetlerinden biri. Yani perakende sektörü aslında iyi bir bilanço açıkladı. Şok Market'e baktığımızda, Migros'a da baktığımızda BİM en son açıklayan oldu. Ve genel olarak da endeksteki harekette nispeten geride kalmıştı. Belirli bir kanal içerisinde hareket yaptı. Hatta geçtiğimiz haftada çok sert bir hareket gerçekleştirerek devre kestiğini bile gördük BİM tarafında. Yani çok BİM'de alışık olmadığımız hareketler, oynaklığı çok seven bir hisse senedi değil. Ama sizin de söylediğiniz gibi kanal içerisindeki hareketimiz devam ediyor. Bu kanalın Eğer yukarı yönlü kırıldığını görürsek, yani çünkü büyük bir kanal bu arada, hemen hemen destek bölgesi 520 civarlarından geçiyor. Direncimiz ise 580 seviyesinde. Eğer bu kanalın yukarı yönlü kırıldığını görürsek bu sefer BİM tarafında yeni zirvelere doğru bir yükseliş görme ihtimalimiz olabilir. Temel anlamda yükseliş potansiyeli en fazla olan sektörlerden ve en fazla olan şirketlerden biri. Ve BİM'e de geçmişine baktığımızda aslında endekse verdiği katkı anlamında, çünkü ağırlığı yüksek olan bir şirket, her zaman için 300-350 baz puan civarlarında olurdu ama bu sene 25-30 oldu. Yani gerçekten geride de kaldı. O biraz endeksi de etkiledi. Fakat bunun ilerleyen zamanda bu açığı kapatmasını beklediğimiz şirketlerden biri BİM.
Peki BİM'i açılış itibariyle de takip edeceğiz. Finansalların ardından nasıl bir tepki verdiğini de göreceğiz. BİM'in ardından Tüpraş'la devam edelim.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde yine seninle Tüpraş'ı konuşmuştuk. Tüpraş'ın finansalları da gelmişti. Dün 196.60'dan günü sonlandırdı Tüpraş. %0.71'lik geri çekilmeyi takip ettik değerli izleyenler Tüpraş cephesinde haftanın ilk işlem günündeki kapanış verisinde. Şimdi teknik grafikte ekrana yansıyor. Teknik cephede de yine yani 200 lira bölgesinde yoğunlaşan bir fiyatlama söz konusu.
Evet.
Fakat üzerine atma noktasında da yine sıkıştığını takip ediyoruz Tüpraş'ın. Bilanço tarafında şirket stratejik dönüşüm planı doğrultusunda borç vadesini proaktif olarak uzatmıştı ve net nakit pozisyonunu koruduğunu duyurmuştu. Bunu da böyle küçük bir not olarak aktaralım ki arkadaşlarım 3. çeyrek bilançosunu da ekrana yansıtıyor. Peki teknik açıdan yani şu yoğunlaşan fiyatlamayı nasıl değerlendireceğiz? Burayı kırabilmesi için de tabii ne gerekiyor?
Şimdi bilanço tarafını çok kısa özetlemek gerekirse aslında en önemli katkılardan biri marj tarafını, hem dizel olsun hem de jet yakıtları olsun hem de benzin tarafındaki marjdaki toparlanmayı gördük ve dördüncü çeyrek itibariyle toparlanmanın hala devam ettiğini söyleyebilirim. Yani yükseliş, hatta bazı marjın rekor seviyelere ulaştığını görebiliriz. Özellikle Amerika'nın Rusya'ya yönelik petroldeki yasaklamasıyla birlikte marj tarafında bir açılma söz konusu. Yani pozitif anlamda Tüpraş'ı etkileyecek bir marjda açılma söz konusu var. Ve dördüncü çeyrekte de bilançosunun olumlu yansımasını bekliyoruz. Zaten hedef fiyatımızda Tüpraş tarafında bir revizyon gerçekleştirdik ve bu fiyatları yavaş yavaş yansıyacaktır. Az önce söylediğiniz borç yapılandırması zaten net nakitli olan bir şirket ve önümüzdeki yıl içerisinde temettü verimliliğinin yüksek olmasını beklediğimiz şirketlerden biri. Yani Tüpraş bir ara bir durgunluk seviyesini geçmişti ama eski günlerine geri dönmek isteyen bir görüntü içerisinde şu an itibariyle. Bir önceki yayınımızda düzeltme yapıyor, düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir demiştik ve hemen hemen onun gerçekleştiğini söyleyebiliriz. 160-170 liraya yakın bir yerden tekrardan bir alım geldi. Bir trendimiz var yukarı yönlü, çok net bir şekilde gözüküyor ve bu trendle birlikte de bazı direnç noktası özellikle 200 civarlarında bir seviyede direnç oluşturduğunu görebiliyoruz. Burayı geçebilme potansiyeli var mı? Evet var. Çünkü neden? Dördüncü çeyrek bilançosunun da iyi gelmesini bekliyoruz. Marj tarafta toparlanma var. Aynı zamanda yukarı yönlü potansiyel anlamda da Ciddi anlamda bir potansiyel olan şirketlerden biri. O yüzden zaman zaman düzeltme yapmasını bekleyebiliriz. Ama bu düzeltmelerin orta vadede alım fırsatı olarak değerlendirebilecek tarafta olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ancak 200'ün geçildiğini görürsek biraz da alışların hızlandığını görebiliriz Tüpraş tarafında.
Peki Kutay, şu anda çizemiyorum ama çizmek istesem, yani şunu bir kanal olarak çizerdim ki sana sorumu yöneltmek için ve kanalın üst kısmına da büyük ihtimalle işte yine 3 defa bir deneme ve o her 3 denemede de yan yana işte yükselişlerin 3 günlük kapanıştan sonra bir teyide dönmüş. Yani şurada da bir tekrar, az önce satıştan bahsettin ya, tekrar bir teyide dönme, kanalın altına dönme sinyali var mıdır?
Evet.
Öyle yorumlanabilir mi?
Tabii olabilir ama tabii net olarak o şekilde olacak beklentisi değil. Bu bir düzeltme olarak zaten nitelendiriyoruz. Belli bir trend içerisinde hareket ediyor ve ana trend bozulmadığı sürece bu tür şeyleri, düzeltmeleri, bu tür hareketleri normal karşılayabiliriz.
Evet, sadece geçmiş ayak izlerinden yola çıkarak bunu soruyorum.
Evet, kesinlikle. Ama eğer ana trendimiz bozulursa, yani o bahsettiğim kırmızı çizginin altına doğru geçersek o zaman biraz daha bu derin, evet, hikayenin değişmesinden ziyade biraz daha desteklerin aşağıya doğru sarkacağı, belki biraz daha alım noktalarını gözden geçireceğimiz nokta olabilir ya da bir senaryo olabilir ama şu an düşüşlerde toparlanmaların olduğu, alımların geldiğini görebiliyoruz.
Hikaye değişir o zaman.
Sadece yeni zirve yapabilecek mi Tüpraş tarafını, onu takip edeceğiz. Eğer yeni zirve yaparsa bu sefer başka kanalı konuşmaya başlayacağız Tüpraş tarafında.
Evet. Peki devam edelim Ereğli ile. Ereğli Demir Çelik yılın 3. çeyreğinde yıllık %19 azalışla 651 milyon lira seviyesinde net kar açıkladı. Net kârda bir azalış söz konusu. Dün 25.24'ten günü kapattı. %3.37'lik geri çekilmeyi takip ettik Ereğli Demirçelik tarafında. FAVÖK'te yıllık %4'lük bir büyüme vardı bu arada. Onu da altını çizelim. Arkadaşlarım 3. çeyrek bilançosuna dair detayları da ekrana yansıtıyor. Ve burada tabii senin daha önce de üzerinde çok kez konuştuğumuz bir grafiğim var. Yine burada 25 seviyesi önemli ve geldiğimiz noktada yine dünkü kapanış itibariyle oraya iğne atmış durumda.
Evet. Evet, aslında söylediğiniz gibi bilançosal anlamda hemen hemen fiyatlamaları yaptık. Çünkü çok da fazla dış etkenlerden etkilenen bir şirket. HRC fiyatları en önemlisi ve HRC fiyatlarındaki yükselişler çok sınırlı oldu. Aynı zamanda FAVÖK tarafında katkısını, çünkü ton başı FAVÖK kısmını biraz daha 85-90 dolarlara doğru yıl sonuna doğru yakınlaşmasını bekliyorduk ama şu an itibariyle oralarda olmadı. 60 civarlarında bir ton başı FAVÖK görüyoruz Ereğli tarafında. Yani bilançosal anlamda kısa vade destekleyecek bir hikayesi şu an itibariyle Ereğli'nin yok. Aynı zamanda geçtiğimiz haftalarda da bir kap haberi geldi. Altın bulunduğu bölgede bir altın arayışı ile ilgili ve onun da açıkçası net olarak bir fizibilite dönüp dönmeyeceğiyle ilgili bir soru işaretlerinin olmasıyla birlikte sert bir düşüş yaşadı. Aslında bu düşüşün birazcık ana sebeplerinden biri şirketin vermiş olduğu altın arayışları ile ilgili bilgilendirme olduğunu söyleyebilirim. Aslında teknik olarak nereden dönebilir veya ne yapabilir sorusunun cevabı kritik noktadayız. Yani Özellikle 25 bölgesinin hafif aşağısına da sarktığını gördük. Burayı daha öncesinde destek olarak çalışmıştı ama eğer bu seviyenin de aşağı altına sarktığını görürsek ki buralardan tepkinin geldiği alanlar buradan daha öncesinde net bir şekilde görebiliyoruz. Eğer bu tepki bu sefer cılız kalır veya bu tepki başarısız olursa muhtemelen bir sonraki bölge 22,5 civarlarına doğru bir geri çekilme görme ihtimalimiz var Ereğli tarafında. Yani zirveden bir dönüş söz konusu. O yüzden yeniden maliyetlenmek veya portföyleri eklemeyi düşünenler varsa biraz daha bu düşüşün geçmesini bekleyip ona göre hareket etmesi daha uygun olacak gibi duruyor Ereğli tarafında.
Peki Kardemir'deki fiyatlamayı nasıl yorumlamak lazım? Orada da mesela bilançoya baktığımızda net zarar beklentilerin üzerinde gelmişti.
Evet.
Dünkü kapanışını hemen bir ekrana getirelim Kardemir'in. 25.48'den günü sonlandırdı. %1.77'lik geri çekilmeyi takip ettik. Sen zaman zaman özellikle konuştuğumuzu biraz eğitim tadında da Kardemir'in grafiğini yorumluyordun.
Evet.
Peki bugün geldiğimiz noktada 21.10 33.80 sıkışmasını nasıl değerlendirelim?
Bilanço sonrası aslında inceleme ihtiyacı duyduk çünkü haftalık bölgedeki bu sıkışma hala daha devam ediyor. Yani Kardemir tarafı o kadar yatay bir bant içerisinde uzun süredir, neredeyse 2 yıldır devam ediyor ki ve bu yatay hareket bir türlü istenilen bölgeye doğru kırılmış değil. Aslında güzel bir trade aralığı ve bilanço tarafında bakıldığında o da evet dip bölgeleri görmüş olsa da tam istenilen bir toparlanma yapamıyor şu an itibariyle. Tıpkı Ereğli'ye benzer bir şekilde. Çünkü konjonktürel biraz bilançolar bunlar. Hem faiz indirimleri kısmının kesinleşmesiyle birlikte işte GEO tarafındaki, inşaat tarafındaki toparlanmayla birlikte Kardemir'in bilançoya yansımasını göreceğiz. Ama teknik anlamda da aslında grafik bunu bize teyit ediyor. Büyük bir yatay kanal ve bu yatay kanalın bir yere doğru kırılıp kırılmayacağına bakacağız. Ama şu an itibariyle aşağı doğru, yani 21-22 bölgesine doğru bir geri çekilme isteği var ve yükselişler de çok kalıcı olmuyor. Eğer Kardemir tarafında bir alım bölgesi düşünüyorsa haftalık bu grafiği takip edilip bu bölgelere eğer bir düşüş olursa, buraya doğru bir geri çekilme olursa bu alandan değerlendirilebilir. Ama bizim bir yeni zirve görmemiz, yeni bir harekete başlayabilmemiz için ise bu alanın yukarı yönlü kırılması önemli. Şu an güzel bir trade aralığı olduğunu söyleyebiliriz Kardemir tarafında.
Evet, 33.80'in aşılması gerekiyor yeni bir zirve ve üzerine koyabilmesi için.
Evet.
Peki bu arada Kardemir'in ardından Aselsan'a bakalım. Bir yandan da borsanın açılışı için geri sayıyoruz ve yaklaşık 1,5 dakika sonra borsanın açılışını da ekranlarınıza getireceğiz değerli izleyenler. Aselsan dün 186.40'dan günü tamamladı. %0.70'lik yükselişi takip ettik Aselsan cephesinde. Aselsan'ın piyasa değeri 20 milyar doların üzerinde değil mi Kutay?
Evet.
Yani
İkinci sırada şu an en değerli.
1 trilyon lira değerleme ile birlikte aslında ilk Türk şirketi miydi Aselsan?
Evet.
Peki ilk hangi şirket var şu anda?
Şu an QNB'nin, yani borsa geneli bakıldığında evet
Borsa Genel Bakım'da ama Borsa İstanbul'un en değerli şirketi Aselsan diyebiliriz.
diyebiliriz. Yani en azından kendi mevcut yıl pazar içerisinde, yıldız pazar içerisinde söyleyebiliriz.
Peki nasıl değerlendiriyorsun Aselsan'ın 2025 performansını ki finansallara baktığımızda işte bugün de vardı yine bir sözleşmesi vardı. İhracat tarafında sözleşmelerini arttırdığını takip ettik. İyi bir finansal da açıkladı değil mi?
Evet, aslında iyi bir finansalı birazcık tanımlama ihtiyacı hissedebiliyoruz bu bilanço döneminde.
Lütfen.
Neye göre iyi? Aslında satış hasılat gelirlerini reel bazda büyütebilen şirketler bizim için aslında iyi bir bilanço açıklamış diyebiliriz. Ve bu hasılat büyümesini reel bazda elde edebilecek sektör sayısı da çok fazla zaten değildi. Aselsan, yani savunma sanayi tarafı onlardan biri olarak gözlemliyorduk. Ve aslında öyle de bir bilançoyla karşılaştık. Reel bazda büyüme var. Reel bazda yine önümüzdeki dönemde %10'luk bir büyüme bekliyoruz. Bugün yeni bir iş sözleşmesi imzalandı. Aselsan tarafında sabah saatlerinde aldık ve bu bakiye siparişlerini backlog taraftan olumlu etkileyecektir.
Evet. Birazdan bakacağız.
Tabii.
Teknik grafiğe ilişkin de yorumlarını rica edeceğim. Ekranda bir son dakika gelişmesi vardı. Bakan Kurum değerli izleyenler sosyal konut projesinde ilk gün 936.159 başvuru geldiğini duyurdu. Ve şimdi borsaya uzanacağız. Açılışı ekranlarınıza getireceğiz. Borsa İstanbul Yüz Endeksi yeni güne %0.20'lik primle başladı. 10.810 açılış seviyesi ekranlarınızda yer alıyor. 10.810 puandan yeni güne başladı Borsa İstanbul Yüz Endeksi. Hisseler cephesinde yükselenlerin ilk sırasında %6'nın üzerindeki primle Çelebi yer alıyor. Tureks Turizm ikinci sırada %5'in üzerindeki yükselişte. Europower Enerji, Katılım Evim ve Doğuş Otomotiv'de yükselenlerin ilk beşinde yer alıyor. BİM'i konuştuk az önce, finansalların ardından da pozitif açtı. %1.83'lük primle 556 liradan yeni güne başladı BİM. Finansalların ardından pozitif açılışı takip ediyoruz BİM cephesinde. Aselsan'dan az önce söz ediyorduk. Aselsan'da yeni güne primli başladı. %1'in üzerindeki yükselişte 188.30'dan yeni güne başladı Aselsan. Düşen cephede ilk sırada Kontrolmatik ekranlarınıza yansıyor. %4.70'lik geri çekilmeyle düşenlerin ilk sırasında Kontrolmatik'i takip ediyoruz. Çaniki Termik ikinci sırada, Galatasaray, Ege Endüstri ve Vestel Elektronik'te düşenlerin ilk beşinde yer alıyor. Sektör endekslerine dönelim. Açılış itibariyle sektör endekslerindeki fiyatlamaya da göz gezdirelim. Değerli izleyenler, haftanın ikinci işlem gününde açılış itibariyle yükselenlerin ilk sırasında aracı kurumlar yer alıyor. %2.73'lük primle. Onu ticaret ve teknoloji endeksi takip ediyor. Düşenlerin ilk sırasında spor endeksini takip ediyoruz. %1.29'luk geri çekilmeyle. Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı ikinci sırada, turizm ise üçüncü sırada yer alıyor. Ve açılışta bankacılık endeksinin negatif yeni güne başladığını ifade edelim. %0.11'lik geri çekilmeyle yeni güne başladı. Bankacılık endeksi 14.635 seviyesinden işlem görüyor. Sanayi endeksi de yatay negatif bir açılışta haftanın ikinci işlem gününe başladı. Borsa İstanbul 100 endeksinde 10.810 seviyesini takip ediyoruz. Kutay, nasıl yorumluyorsun? Yatay pozitif bir açılış söz konusu.
Evet, bilançosal bazı ayrışmalar var. Örneğin BIMAS iyi bir bilanço açıklamış. Orada bir pozitif görüntü var. Aselsan'ın haberi sonrası, yeni iş sözleşmesi sonrası o tarafta pozitif bir görüntü var. Tabii bunlar ağırlığı nispeten yüksek şirketler olduğu için endeksi de şu an itibariyle desteklediğini görebiliyoruz.
Tabii Aselsan tarafını devam etmek gerekirse reel bazlı büyüme elde eden şirketlerden biriydi. Ve son iş sözleşmesiyle birlikte yine modelimize de bunu ilave edeceğiz. 17 milyar dolarlık bir backlog, yani bakiye siparişleri vardı. Muhtemelen orada bir değişiklik olacaktır. Ama teknik anlamda bakıldığında 225'lere kadar yükselen bir Aselsan vardı. Birazcık bir dinlenme moduna, bir düzeltme moduna geçmiş durumda şu an itibariyle ve hisse 184 bölgesi takip ettiğimiz önemli bir destek noktası. Şu an dün itibariyle buradan bir tepki aldı. Bugünkü haberle birlikte de buranın üzerinde fiyatlanıyor. Eğer burada kalıcılık arayabilirse Aselsan tarafı tekrardan 200'lere doğru bir hareket görme ihtimalimiz var. Tabii orta vadede veya yatırımcılar şunu sorabiliyor. Aselsan'ın yükseliş çok fazla oldu ve bakıldığında yılbaşından beri neredeyse %100'ün üzerinde bir yükseliş gerçekleştirdi. Bundan sonraki süreçte buradan alım yapılır mı? Aslında yukarı yönlü potansiyeli, yani hedef fiyat anlamında bakıldığında, değerleme olarak bakıldığında nispeten %30 civarlarında bir yukarı yönlü potansiyel görebiliyoruz. Daha iyi, daha yüksek upside olan, yani yukarı yönlü potansiyel olan şirketler var. Ama tabii ki daha orta uzun vade değerlendirilecekse, uzun vadeli bir değer yatırımcısı olarak bakılacaksa Aselsan değerlendirilebilir. Ama tabii ki daha alternatifleri mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Hızlı bir yükseliş yaptı. Bu tür düzeltmeler normal. Ancak genel olarak trende bakıldığında hala yükselen bir trend var. Bu yükselen trende çok da karşı gelmemek lazım. O yüzden seviye bazlı Aselsan'ı takip etmeye devam ediyoruz.
İzleyeceğiz. Yorumları da almaya devam edeceğiz. Kutay, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz sana.